Çok zor onu ekrana çıkartmak. Çok kıymetli bir hoca. Bir dakika, bir saniyesi bile yok. Belki de meslektaşı bir kardeşi olduğum için beni kırmadı. Profesör Doktor Erkan Topuz, onkolog. Biliyorsunuz kanser konusunda Türkiye'de devrim yaratmış olan bir büyüğümüz, bir meslektaş abimiz. Bugün onunla uzun uzun sohbet edeceğiz ve kendi görüşlerine başvuracağız. İlk soruyu kanser niye bu kadar arttı sorusuyla başlayacağım. Neredeyse her apartmanda birkaç kanserli var artık veya her geniş ailede bir kanserli var. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Beni methettin. Sağ ol. Ben de seni aşağı yukarı 15 senedir veya belki daha uzun 20 senedir tam tahmin edemiyorum. Tanıyorum. Genel anlamda Türkiye'ye hakikaten beslenmeyi bilimsel olarak getiren kişisin. O bakımdan hakikaten tebrik ediyorum.
Estağfurullah.
Kanserde Türkiye'de deprem yarattık. Ben ve sen.
Peki.
Ama bu tabii ki Türkiye için çok iyi oldu. Her ne kadar bizim arkamızdan pek çok şarlatan ortaya çıktı. Bizim her söylediğimiz kelimeleri, cümleleri değiştirerek çeşitli yerlerde kullandılar. Bizim söylediklerimizi yapma ilaç olarak veya uydurarak piyasalara sürdüler. Ama bu arada ben şundan eminim ki ben kimi görsem, yani sokağa pek çıkamıyorum çünkü herkes geliyor konuşmak istiyor falan filan. Görüyorum ki halkımızın inanın, yani inanıyorum ki %30, %40 insanlığa çok büyük faydamız oldu. Bir kere kanser hakikaten son süratle artıyor.
Arttı diyorsunuz değil mi?
Artıyor. 4 kişiden bir kişi kesinlikle kanser olacak. Bu 2000 yılının istatistiği. Belki bugün 3 kişiden bir kişi kanser olacak. Her ailede bir veya iki kişi kanser var. Veya her aile demeyelim de %80 ailenin muhakkak en yakınında veya ailenin içinde bir kanser var. Bazen iki kanser var. Bazısı da bir kanser değil, iki kanseri bir arada geçiriyor. Birincisini atlatmış, ikincisine yakalanmış.
Başka bir kanser türü.
Peki, evet, tabii ben şöyle söyleyeyim. 4 tane kanseri yenen hastam vardır. Televizyona çıkmıştı bir zamanlar. Sayın Uğur Dündar'la beraber çok eskiden program yapardık. Çıkartmıştık programa. Adam ilk bize geldiğinde lenfoma, sonra akciğer kanseri, sonra nazofarinks kanseri, sonra özofagus kanseri. Dördünü de yendi. Çünkü niye? Hasta 3 ayda bir sıkı kontrollerini yaptırıyordu. Bu esnada birinci hastalığı yendikten sonra erken tanı olarak hemen yakaladık. Ben daima her zaman şunu söylemişimdir. Kanserden korunmak, kanser tedavisi esnasında diyet ve kanser tedavisi bittikten sonra diyet diye her anlatışım öyledir. Çünkü diyet diyorum da beslenme diyelim daha doğrusu. Beslenme her kanser türü içinde farklıdır. Ama bunun üzerinde maalesef Memleketimizde bu iş üzerinde fazla kullanılmıyor. Fazla diğer doktorlar paylaşmıyorlar. Doktora gittiğin zaman ne yersen ye, ne ye diyor. Bu çok kötü bir olay. Hasta bir kere psikolojik olarak baskıya aldığı gibi bilimsel olarak da yanlış. Ben her hastama bir kere zaten kimyasallar bellidir. Kimyasalları sıralarsın, diğer doktorlarımız için bu 10 dakikasını alır.
Evet.
Ama ben bir hastama aşağı yukarı en az 45 dakika zaman ayırırım. Hasta ne yer, ne içer, psikolojik durumu nedir? İşte hastanın ağız yarasından tutun da hastanın o günkü konstipasyonu var mıdır, yok mudur? Morali, inancı, her şeyini paylaşır. Onun için hastayı bir kere en önemli olay şunu vurgulamak istiyorum. Bir kere hastada en önemlisi hastalığı yenmek için inançtır. Hasta ben bu hastalığı yeneceğim demelidir. Birinci o.
Buna inanmalı da tabii, değil mi?
İnanmalıdır.
Yani dille beraber kalple yaşamalı.
Bu hangi dinden olursa olsun, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister Musevi, inanç muhakkak. Yani ben bu hastalığı yeneceğim. Bizi bir yaratan var, o bana yardım edecek.
Yani bu hastalığı yeneceğine de inanacak.
Birinci şart bu. Ne? İnanması, İnanacak. İnanç çok önemli. Ne dinden olursa olsun o bizi alakadar etmiyor. İnanç. İkincisi, doktorunu sevmeli ve doktoruna inanmalı. Çok önemli. Eğer hasta doktoruna bağlıysa, doktorunu seviyorsa, bir kere o ona manevi yönden büyük destek olduğu için immün sistemi de güçlendirir. Belki ona zaman gelirse onu da anlatacağız.
Doktorun sevmesi, güvenmenin yanında sevmesi de diyebilir miyiz?
Çok önemli.
Çünkü şefkat ihtiyacı için ben kanserli hastalarda hocam hep şunu görüyorum.
Sevmesi ve güvenmesi.
Böyle bir hani kanadı kırık kuş gibi bir dönem geçiriyorlar duyduğu zaman ve böyle o doktoru onun için sanki tanrısal bir güç gibi de görüyor doktoru.
Evet.
Onun sevgisini, merhametini dileniyor gibi oluyor.
Ama bunu o doktor vermiyor. İşte o doktor hasta içeri girdiği zaman ağlayarak ve üzüntülü olarak, eğer siz onu kapıdan güler yüzle, neşeyle, kahkahayla çıkartıyorsanız işte başarının sırrı o.
%50 iyileşti bile belki.
Üçüncüsünü de birleştirsek %50, %40 diyebiliriz. Üçüncüsü de aile bağları. Çünkü bizim verdiğimiz diyeti veya beslenmeyi, söylediğimiz ilaçları zamanında kullanmasını aile sevgisi çok önemli. Aile ona çok kol kanat gerdiyse o zaman bu üç olay, inanç hastalığı yeneceğine ait, doktoruna bağlılık, üç, ailenin sevgisi ve ona manevi destek.
Bakımı.
Bu üçü birleştiği zaman zaten bizim mutfak çok önemli ve bakım çok önemli ve de sevgi çok önemli. Bunlar birleştiği zaman zaten siz harbi %40 kazandınız derim ben aslında.
Stresli insanlarda, depresif, üzüntülü veya pesimist, yani hayatı kötü yönden görüp alan insanlarda daha mı sık kanser görülüyor?
Çok önemli. Çok, çok, çok doğru konuşuyorsun. Konu konuyu açıyor. Bizim seninle konuşmamız bitmez. Evet, stres çok önemli bir faktör. Zaten suratı gülmeyen bir hasta geldiği zaman ben hastanın suratına söylerim. Bir daha yanıma böyle suratsız gelirsen bana bir daha hiç gelme derim. Benim yanıma gülerek gel.
Zaten çok yazılımları görmüşsünüzdür. Kahkaha bir yerde hastalığın tedavisinde çok önemli bir rol oynar.
Hormonları değiştiriyor değil mi?
Ona hemen gireyim. Stres yeni çıkan bir yayın. Aşağı yukarı bu yayın bir ay evvel yayınlandı. Farelerde yapılıyor bu. Bir gruba kanserli fareler bunlar. Bir grupta stresli, stres verilen, yani devamlı huzursuz edilen fareler var kanserli. Bir yanda stressiz fareler var. Stresli mi stressiz? Bunlara yapılan kemoterapide görülüyor ki stresli olan grupta kemoterapi bile etki etmiyor. Bu son bir deney. Yani stres çok önemli bir faktör. Ama bunun dışında immün sistem dediğimiz olaya eskiden herkes güler geçerdi ben anlattığım zaman. Güler derdim ki işte güler yüzlü olmak, hayata bağlı olmak, inançlı olmak ve bu hastalığı yenmek hastalığın ömrünü uzatır veya kurtarır. Bunu defalarca vurguladım. Hatta pek çok gazetede dediler Erkan Hoca dualarla hastaları tedavi ediyor. Ya bu değil, inanç, güven ve şimdi inanın yardımcı faktör.
Yardımcı bir faktör diyelim ona. Yardımcı bir faktör.
Tabii zaten bu konulara girdiğim zaman bunu ikiye ayırmak lazım. Tamamlayıcı tıp dediğimiz zaman bunun içine meditasyon da giriyor, yoga da giriyor, dans tedavisi de giriyor, efendim akupunktur da giriyor. Bunu yapılan testlerde gösterilmiş ki vücuttaki koruyucu hücreler vardır. Allah öyle hücreler vermiş ki biz bunları belki milyonda birini daha keşfedemedik. Bunların sayısında artma olduğu gösterilmiş. Neşeli, dışa dönük ve manevi yönden güçlü olan kişilerde bu immün değerler, meşerleşir killer seller dediğimiz tümörü öldürücü hücreler, bunlarda artma olduğu gösterilmiş. Bilimsel. Şimdi hizaya geldiler. Eskiden ben bunları dediğim zaman diyorlardı Erkan Hoca dualarla hastaları tedavi ediyor. Ya bunu dualar dersen manevi güç demek, dua demek, dualar da dahil bu işe. Bunu biz maalesef kendimizi yanlış yönlenmişiz, bilimden uzak tutmuşuz. Bunu Katolikler bunun bilimsel çalışmalarını yapmışlar. Katolikler de rahibeler doğrudan doğruya çocuk tümörlerinde 114 veya 124 yalan söyleyebilirim. Yani oynayabilir. Bilimsel olarak Lancet'te yayınlanmıştır bu. 114 114 iki gruba ayırmışlar çocukları. Ve bu çocuklara rahibeler dua ediyorlar. İsim isim dua ediyorlar. Her bir çocuğun ismine. Bir gruba da toptan dua ediyorlar. Toptan, isimsiz. Ve bu grupta görüyorlar ki toptan dua ettiklerinde sürvi daha uzun. Bu Lancet'te yayınlandı. Bunun altı üstü yok. Adamlar Yani bilimsel insanlar kanserde her şeyi değerlendiriyorlar.
O zaman bu hani halk arasında bir şifa duası edilir, toplu aile duası edilir. O zaman bu da olumlu bir enerji alanı oluşturuyor.
Tabii.
Bunu da bizim bilinçaltımız veya bir mekanizma da bunu algılıyor ve şifaya katkıda bulunuyor.
Bulunuyor tabii ve süreyi arttırıyor.
Ama onu vurgulayalım. Siz kemoterapi konusunda, radyoterapi konusunda uzman, yani siz kanseri onkolog olarak kemoterapi konusunda bulan ve bunu reddetmeyen ve bizzat bunun eğitimini de vermiş olan bir hekimsiniz.
Çünkü 40 sene.
O çerçevede konuşuyorsunuz. O temelde konuşuyorsunuz.
Tabii. Ben zaten şöyle diyorum. Yani bir kere hakikaten hastanın güçlü olması lazım. Baştan onu anlattık. İki, kimyasallar. Yani zaten bütün medikal onkologlar olsun, radyasyon onkologlar olsun, bilime tabii ki inanıyoruz. Dört dörtlük inanıyoruz. Zaten hastaya geldiği zaman gereken her türlü tedavi kemoterapi olarak ayarlanıyor. Bunun dışında hastanın hangi tip kanserse beslenmesi ayarlanıyor. Bizde yanlış olan şu, hasta geldiği zaman takır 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 kimyasalları veriyoruz. Kimyasal bir yerden yaparken bir yerden bozuyor. 8-10 senedir o kadar büyük ilerlemeler var ki hedefe yönelik tedavilere girdik. Yani doğrudan doğruya ilaç gidiyor, hücreyi buluyor, yani kanser hücresini buluyor, vücuda zarar vermeden yok ediyor. O kadar başarılıyız ki çıkmış mesela televizyonda geçenlerde söylemişler, vücuda kemoterapi çok büyük zarar veriyor, hücreleri zehirliyor, işte kemoterapi yapmayalım, 2 ay bekleyelim filan. Saçma sapan konuşmalar olmuş. Ben olsaydım zaten ortalığı perişan ederdim de ben öyle gece programlarına çıkmıyorum bu yaştan sonra. Yani benim için zor geliyor. Ancak burada konuşabiliyorum. Bu kadar saçma, hastayı bu kadar yanıltılabilir. Hasta kanser olduğu zaman ilk defa kanser merkezine başvurmalıdır. O şart. Onun için böyle saçma sapan da bizim de doktor kabul ettiğimiz, öyle diyorum, doktor kabul ettiğimiz kişiler veya bunun dışında doktor olmayıp dışarıdan gazel okuyan kişilerin çıkıp televizyonda olur olmaz konuşması, medya kirliliği diyorum. Her çıktığında söylerim. Kimseden çekinecek bir tarafım yok. Medya o kadar kirlenmiştir ki olur olmaz insanlar çıkıp konuşmakta, kendilerine menfaat aramaktadırlar. Oturaklı insanlar çıkıp da televizyonlarda oturup konuşmamaktadır. Çok zorla çıkıyorlar, televizyonda konuşuyorlar, çıkarlarsa.
Evet. Uzun bir süre müthiş bir dizi devam edecek. Son 3 ay ki dünyada yayınlanmış bütün bilimsel araştırmalardan ve bilimsel gerçeklerden, faraziyeler veya kendi şahsi fikirleri olarak değil, Profesör Doktor Erkan Topuz müthiş bilgiler verecek. İnanılmaz baharatlar, bitki çayları, doğal maddeler, yeni çıkan modern hedefi kitlenen kimyasal kanser ilaçları, müthiş bir dizi geliyor. Sakın kaçırmayın. Ve gün günde üstünden de geçeceğiz. Hocamız o kadar çok bilgi verdi ki hepsine birden kavramak zor. Bir hatırlayalım. Şöyle bir ortalama bir yerinden bir başlayalım mı arkadaşlar? Bir verin. Şimdi buradan devam edelim.
Ama bir kere zaten kimyasallar bellidir.
Kimyasalları sıralarsın, diğer doktorlarımız için bu 10 dakikasını alır.
Evet.
Ama ben bir hastama aşağı yukarı en az 45 dakika zaman ayırırım. Hasta ne yer, ne içer, psikolojik durumu nedir? İşte hastanın ağız yarasından tutun da hastanın o günkü konstipasyonu var mıdır, yok mudur? Morali, inancı, her şeyini paylaşır. Onun için hastayı bir kere en önemli olay, şunu vurgulamak istiyorum. Bir kere hastada en önemlisi hastalığı yenmek için inançtır.
Evet.
Hasta, ben bu hastalığı
Şimdi burada bir duralım. O kadar önemli ki Lancet gibi tıbbın en baba, en güvenilir tıbbi araştırma dergilerinden biri araştırma yapıyor. Bunlar bir Katolik dünyasında yapılıyor bu araştırma. Eğer hasta inançlıysa ve de o kişiye iki gruba, birine toplu dua ediyorlar, birine ise ismine yönelik. Mesela neyse ismi ona yönelik dua ediyorlar. Vücut yani bilinçaltı bunu algılıyor ve kişiler daha çabuk iyileşiyor. Yani inanç insanda bir herhalde bir gevşeme, bir stresin azalması, bir kabullenmişlik sağlıyor. Ve aile dedi. Erkan Hoca dedi ki aile de kanser tedavisinde önemli. Biz işte burada eksiyiz. Aile olarak bir arada olmuyoruz. Aile olarak korunmayı ve tedaviyi bilmiyoruz. Demek ki inanç, kalpten kuvvetli bir inanç kemoterapi kadar, radyoterapi kadar, cerrahi kadar önemliymiş. Devam edelim efendim.
yeneceğim demelidir. Birinci o.
Buna inanmalı da tabii, değil mi?
İnanmalıdır.
Yani dille beraber kalple işte.
Bu hangi dinden olursa olsun, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister Musevi, İnanç muhakkak. Yani ben bu hastalığı yeneceğim. Bizi bir yaratan var, o bana yardım edecek.
Yani bu hastalığı yeneceğine de inanacak.
Birinci şart bu. Ne? İnanması.
Akmaya devam etsin.
İnanacak.
Akmaya devam etsin ama sesi biraz alalım.
İnanç çok önemli. Ne dinden olursa olsun, İnanç.
Sesi biraz. Şimdi şunu da söylüyor Erkan Hoca. Diyor ki sevgi.
İkincisi, doktorunu sevmek ve
Sevgi en büyük şifa, sevgi. Burada işte biz doktorların hatası var.
çok önemli. Eğer doktoruna bağlıysa, doktorunu seviyorsa, bir kere o ona manevi yönden
Ben de hastasıyla göz teması kurar, biraz vakit ayıran, çok soru soran, yeri geldiğinde elini sıkan bir hekim. Eski aile hekimlerini düşünün.
immün sistemi belki Doktorun sevmesi, güvenme duygusu, sevmesi ve güveni çok önemli.
Eskiden hatta çoğu pratisyendi bile, daha ihtisaslar çok başlamamıştı bile bundan belki 50 sene önce. Ve ne yaparlardı?
Sevmesi, ihtiyacı kanserli hastalar hep şunu görüyorum.
Elinizi sıkarlardı, sırtınızı sıvazlarlardı, vakit ayırırlardı, dokunurlardı.
Böyle bir hani kanadı kırık kuş gibi bir dönem geçiriyorlar duyduğu zaman ve böyle o doktoru onun için sanki tanrısal bir güç gibi görüyor doktoru.
Bu bir Bluetooth bağlantısı, sevgi akıtıyor. Erkan hocamız da diyor ki sevgi iyileştirir diyor.
Onun sevgisiyle, merhametine güveniyor doktor.
Sevgisiz bırakmayın diyor.
Bunu o doktor vermiyor.
Özellikle başta doktoru olmak üzere aile ve yakınlarının o birliği, bir arada yenilen yemekler, onun belki ilaçlarının bile güler yüzle verilmesi, uzatılması, bunlar hastanın ömrünü uzaltır, yan etkileri azaltır diyor.
İşte o doktor hasta geldiği zaman eğer siz onu kapıdan gülerle, neşeyle, kahkahayla çıkartıyorsanız işte başarının sırrı o. %50 iyileşir.
Bakın çok önemli.
Üçüncüsü de birleştirsek %40 diyebilirim.
İnançtan sonra sevgi geliyor. Zaten inanç ve sevgi bir arada olursa daha da güzel taçlanıyor.
Üçüncüsü de aile bağı. Çünkü bizim verdiğimiz diyeti veya beslenmeyi, söylediğimiz ilaçları zamanında kullanması aile sevgisi çok önemli.
Demek ki inanç ve sevgi önemli. Bir de çok önemli bir şey söyledi yine bu dakikalarda Erkan hocamız, dedi ki Neşeli ve dışa dönük insanlar dedi.
Aile bağını çok önemli. O
Bak şimdi neşeli ve dışa dönük insanlar, yani hani o küçümsediğimiz belki tatlı tatlı minik masumane sohbetler, minik minik asla gıybet değil, minik minik dedikodular, işte kahve içmekler, belki örgü örerken güzel veya erkeklerin futbol muhabbeti. Bu aynı zamanda belki de bir terapi yerine de geçiyormuş. Neşeli, dışa dönük, kahkaha atan. Demek ki eğer sık sık hastalanıyorsanız, kanser riskini de azaltmak istiyorsanız neşeli, dışa dönük, esprili, fıkra anlatan, gülen, kahkaha atan, sosyal olan arkadaşlar kurun kendinize.
zaman bu üç olay, inanç hastalığın hali, doktora bağlılık, üç, ailenin sevgisi ve ona manevi destek.
Negatif şeyleri seyretmeyin. Hele haberleri, aman Allah'ım. Yani haberleri seyrettiğimde ben çok pozitif birisi, ben bile kasılıyorum. O işte kameraya saptadı, ezildi.
Bu üçü birleştiği zaman zaten
Buna kamyon çarptı, onu tecavüz etti. Bu bunu bıçakladı, o onun parasını çaldı, o onun kafasına şunu geçirdi.
ve sevgi çok. Bunlar birleştiği zaman zaten tedavi %40.
Sürekli negatif alıyorsunuz.
Stresli insanlarda, depresif, üzüntülü veya pesimist yani çok, çok, çok doğru konuşuyorsun.
Hele çocuklar daha çok alıyor, dikkatli olun. Devam edelim. Kötü yönden görüp alan insanlarda daha mı sık kanser görülüyor?
Konu konuyu açıyor. Bizim seninle konuşmamız bitmez. Evet, stres çok önemli bir faktör. Zaten suratı gülmeyen bir hasta geldiği zaman ben hastanın suratına söylerim. Bir daha yanıma böyle suratsız gelirsen bana bir daha hiç gelme. Benim yanıma gülerek gel.
Güzel.
Zaten çok yazılımları görmüşsünüzdür. Kahkaha bir yerde hastalığın tedavisinde çok önemli bir rol oynuyor.
Burada bir duralım.
Hormonları değişti.
Burada bir duralım. Ne diyor? Kahkaha. Eğer bir hasta girdiğinde daha gergin çıkıyorsa biz doktor olarak başarısızız o zaman hastada. Hangi nedenle gelirse gelsin. Gülmek, kahkaha atmak. Hadi şimdi inanın insan gülümsediği zaman binlerce madde vücudunda değişiyor. Hele kahkaha attığı zaman bu kat be kat artıyor. Hadi şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Güzel bir kahkaha provası. Bak çok kolay. Hepiniz lütfen katılın. Bunu kahkaha yogası da diyorlar. İlk önce aşağıdan yukarı doğru. Aşağıdan ha, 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 ha. Aynen öyle. Kahkaha bulaşıcıdır. Gülümseme bulaşıcıdır. Keder de bulaşıcıdır. Lütfen. Hadi bir kere daha güzel bir kahkaha aşağıdan başlayarak. Ha, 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 ha. Aynen öyle. Sık sık kahkaha atın. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bak gülme bulaşıcıdır. <laughs> Görüyor musun? Gülme bulaşıcıdır. Hakikaten çok önemli. Kahkaha birçok ilaçtan. <laughs> Tamam, daha fazla bulaştırmayın. Kahkaha birçok ilaçtan daha etkilidir. Devam edelim. Gülümsemek ve kahkaha çok önemlidir.
Ona hemen gireyim. Stres yeni çıkan bir yayın. Aşağı yukarı bu yayın bir ay evvel yayınlandı. Farelerde yapılıyor bu. Bir gruba kanserli fareler bunlar. Bir grupta stresli
Ha, bir sesi alıp devam edelim.
stres verilen, yani devamlı gürültü edilen fareler var kanserli.
Sesi alıp devam edelim. Şimdi bakın burada şunu anlatıyor Erkan Topuz hocamız.
Bir yanda stressiz fareler.
Diyor ki çok ciddi bir araştırma bu. İki grup, bir grup fareler üstünde stres oluşturuluyor.
Bunlar yapılan laboratuvarda
Ki farede stres bir etki ediyorsa insanda kim bilir kaç misli etki ediyor.
olan grupta bir bile
Ve bu gruba kanser tedavisi yapıldığında Stres oluşturulmayan grupta çok daha kuvvetli bir kanser tedavisi oluyor.
son bir
İlaçlar etki ediyor. Oysa stres oluşturulan grupta kemoterapi ilaçları bile etki etmiyor. Çok önemli. Hani kanserli hastaya bir de ekstradan zaten öncesinde oluşan stres, o kederler, hüzünler gerçekten de kanser riskini de arttırıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar gülümsemeye, hayatı daha pozitif değerlendirmeye, bilgeleşmeye, evet, gereksiz hüzne hayır. Zaten bu dünyada misafiriz. Zaten geldik, kısacık bir süre buradan gelip geçiyoruz. Allah aşkına değmeyecek şeylere bırakın. Olumlu yönleri görün, olumlu düşünün. Her şartlar altında sadece var olmamız bile, şu koca evrende yaratılmış olmamız bile sabah tatlı bir gülümsemeyle kalkmamıza yardımcı olmalı. Devam edelim sesiyle beraber.
Demiş ki vücuttaki koruyucu hücreler vardır. Allah öyle hücreler vermiş ki biz bunları belki milyonda birini daha keşfedemedik. Bunların sayısında artma olduğu gösterilmiş. Neşeli, dışa dönük ve manevi yönden güçlü olan kişilerde bu immün değerler, mesela meşhur killer seller dediğimiz tümörü öldürücü hücreler, bunlarda artma olduğu gösterilmiş.
Bak bak.
Bilimsel. Şimdi hizaya geldiler. Eskiden ben bunları dediğim zaman diyorlardı Erkan Hoca dualarla hastalık tedavi ediyor. Yavrum dualar dersen manevi güç demek, dua demek, dualar da dahil bu işe. Bunu biz maalesef kendimizi yanlış yönlenmişiz, bilimden uzak tutmuşuz. Bunu Katolikler bunun bilimsel çalışmalarını yapmışlar. Katolikler de rahibeler doğrudan doğruya çocuk tümörlerinde 114 veya 124 yalan söyleyebilirim. Yani 10 oynayabilir. Bilimsel olarak Lancet'te yayınlanmıştır bu.
Evet, bunları konuşmuştuk zaten.
114, 114 iki gruba ayırmışlar çocukları.
Şimdi inanılmaz bilgilerle devam edeceğiz. Beslenmeye geçeceğiz. Baharatlar, çaylar, yeni çıkan hedefe kitlenen kemoterapi ilaçları, tamamen bilimsel olarak kanseri her yönüyle konuşacağız. Günler günü konuşacağız. Lütfen bunu izleyin, bunu dinleyin. Çoluğunuz, çocuğunuz, kaynananız, ananız, babanız, komşunuz için lütfen ekran başında olun. Çünkü bunlar çok önemli bilgiler. Bu bilgiler sizi masraftan, eziyetten, gereksiz ameliyatlardan ve kanserden büyük ölçüde koruyabilir.